Bana öyle bakma, anlayacaklar. Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Save Your Baby oynayacağız.
Allah Allah.
Evet. Bol bol su içiyorum ki arkadaşlar, Ramazan geliyor, su içemeyeceğim bir daha. <laughs> Evet, oyun bu arkadaşlar. Tipe bak ya, tipe bak. Beyaz gözlü şerefsiz. Neyse, oyunun başına sinirlenmeden oyuna geçelim arkadaşlar. Bak gitti zaten. Play diyelim ve başlayalım ya Allah. Ne oluyor lan? Vay be, bu bizim bebeğimiz mi? Galiba bebeğe bakıyormuşuz bu oyunda. Uf, bu ne lan? Güzel bir bayan var.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk.
Benimle evlenir misin? Aha, pezevenk. Evet ya Allah, başlayalım bakalım. Evet, oyun başladı. İki tane şemsiye var. Oğlum anasını satayım, bir sürü ayakkabı var lan. Çocuk ağlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, kapıyı açtık. Vay vay, evimiz güzelmiş lan. Güzel mi oğlum? Saray saray. Allah herkese böyle bir ev nasip etsin arkadaşlar. Aç bakayım dolabı. Vay vay vay. Üf, kivi mi lan bu? Cam kivi çekti. Muz var. Anasını satayım, bir sürü şey var. Ya Allah sizi yakacak ya. Ya Ramazan'a bir hafta kalmış, burada içki içiyorlar ya. Ya şeytanlar ya.
Cennetine, cennetine.
Neyse, bebek ağlıyordu da şu anda ağlamıyor. İnşallah belki ölmüştür. <laughs> Tabii tabii. Bir evimizi inceleyelim. Hamburger var. Bizim sevgilimiz, karımız yok mu ya? Her yerde de süt şeyi var. Süt paketi. Alınmıyor ama. Bismillahirrahmanirrahim. Yukarı çıkalım bakalım. Ne bakıyorsun lan yarrağım? <laughs> Neyse devam edelim arkadaşlar. Aa, kedimiz mi var lan? Şşt, öldü mü lan? Oğlum kedi niye hareket etmiyor hiç?
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde.
Kedi ölmüş galiba arkadaşlar. Fatih Rom. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hacı. Uf, yatak odamıza bak be. Oğlum şu pervaneler çok güzel duruyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Balkon burası. Ay dur şurada oturayım da bir makyajımı yapayım. Ah. <laughs> Biz kız mıyız erkek miyiz? Galiba kızız ha biz. Aa bak, ilk başta gösterdikleri kadın görüyorsun. Yukarıya Allah. Oğlum yukarısı karanlıktan çıkmayacağım şimdi. Götümü yemedi oraya çıkmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Şu tarafa gidelim bakalım. Oğlum bu evde kaç tane salon var lan? Burası neresi? Ha, bebeğimiz. Canım oğlum. Allah belanı vermesin oğlum, bu nasıl tip lan?
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Kafasını sonra da eklemişler galiba. <laughs> Aynı zenci birliğine benziyor. Oğlum aynı götüme benziyorsun lan sen. Bu ayaklar ne? 155 kilo mu doğdun oğlum sen doğunca? Zaten bizden de böyle bir çirkin çocuk doğabilirdi ya. Karımız kim ya? Orangutanla mı seviştik, ne oldu? Burası neresi? Bir tane daha yatak odası. Kimin yatak odası bilmiyorum. ETX 5090. Bu şifre olabilir. Anın. Fener açıldı. Kapat abicim feneri. Işık var zaten. Kör müyüz? Gitar. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Şu kapıyı kapatalım da belki nefessizlikten ölür şerefsiz. <laughs> Çok iyi bir anlayayım arkadaşlar. Oturma odasını temizle diyor. Abicim hangi oturma odasını temizleyeceğim ki? Bir sürü oturma odası var. Galiba şu sütleri temizleyeceğiz. Atla. Atla öleyim gebereyim ya. Ey cemaati müslimin. Bir like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Devam. Bu merdiven yakışmamış ama buraya. <laughs> Böyle bir evim olsa var ya, of. Akşama kadar parti. Ramazan'da parti yapmayın. İftar açın.
Arafat dağı da.
Attık çöp kutusuna. Şunları bir temizleyelim bakalım. Vay be. Görüyor musun? Sütün markası Milk. Ben eskiden süt kuzusu içiyordum. Devlet getiriyordu. <laughs> Fakirliğin gözü kör olsun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Ne bakıyorsun lan? Sik. Siktir git. Ağzına sıçtım. Utanmıyor musun lan evli barklı bir kadını izlemeye? Ahlaksız. Bak çocuğu da korktu. Çocuk alıyor. Ay senin ağzına işeyim senin çocuk gibi. Aha. İnşallah kaçırmışlar galiba. Nerede oğlum bu? Bismillahirrahmanirrahim. Aa. Ne yaptın lan çocuğuma? Ağzına sıçtım. Giderken bari onu da götür ya. Ha? <laughs> Çocuğum ne oldu sana? Kafası 50 yaşındaki gibi aynı. Gel bakayım buraya. Tövbe bismillah. Allah'ımdan atayım ölsün bu ya. Vallahi çok çirkin bir çocuk ya. Piş piş kayıkçı. Kayıkçının küreği. Götüne girsin böreği. Yazı var. Seninle mi uğraşacağım? Oğlum bak cinler gerçek ha, tamam mı? Bak onları düşünerek uyu. Belki böyle rüyana falan girerler, tamam mı? İnşallah Allah'ım. İnşallah rüyasında cinler kaçırır onu inşallah. Çok istiyorum ya. Neyse biz odamızı, aman oturma odamızı temizlemeye başlayalım. Kaz şunları da. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu oğlum? O neydi lan, kim bağırdı öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Garaja bak diyor. Garaj. Garaj nerede ki oğlum, garaja bakayım ben. Burası mı garaj? Yo. Oğlum garaj neresi oğlum? Bu kapı açılmıyor. Garaj. Garaj nerede olur ki? <laughs> Hiç garajım olmadı. Nereden bileyim ağzına sıçayım? Ne kadar tatlı bir çocuk görüyor musun? Bir de yukarıdaki çocuğa bak. Allah'ın belası. Aha garaj. Ne olmuş ya buna? Bacım ne oldu sana? Gözüne tornavida sokmuşlar. Kesin o piç uzun boylu adam yaptı. Bir şey aldım. Anahtar aldım galiba. Çok tehlikeli ya. Bu testereyle büllüğünüzü kestiklerini düşünsenize.
Selamun aleyküm.
Senin bak ağzına sıçarım ha. Siktir git lan burada. Nereye geldik? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu oğlum? Ne oldu? You dead. Allah belanı versin. Ne oldu oğlum, öldük mü ya? Bizi bir yere ışınladı bu göt. Bir daha oyna. Yine aynı yerdeyiz. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç, Allah'ın belası bizi peşliyor galiba. Nerede oğlum bu? Ay geliyor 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 geliyor. Yine yakaladı bizi. Yine yakaladı bizi, senin ağzına sıçarım bak. Sakin, sakin olacağım. Su içeyim bir.
Suyun tadı da bok gibi. Alev diye su mu olur ya? Bu sefer geçeceğim. Demek kaçmak lazım. Piç ya nasıl emekliyor ya? Koş. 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 Ya Allah. Koş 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 koş. Fener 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 aç. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor vallahi götümde sanki. Zıpla. Zıpla. Evet kaçtım. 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 Oo bokumu yiyeceksin oğlum sen. Senden mi korkacağım? Ağzına sıçtımın piçi. Göt. Ne oldu oğlum? Oğlum yakalamadı ki bizi. Hiçbir bok anlamadım. Dur bir daha yapacağım. Koş. Koş. Koş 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 koş. Ya Allah bismillah Allahu Ekber. Allah'ım sen böyle şeytanları var ya cehennemde azap eyle Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Koş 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 koş. Bismillahirrahmanirrahim. Götlerden korkum yok oğlum benim he. Koş. Koş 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 koş. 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 Ay ay. Bismillahirrahmanirrahim. Korkmuyorum, korkmuyorum, korkmuyorum. Allah'ın belası. Lan korkmuyorum. Allahu Ekber. Motor. Allahu Ekber. Elektrikli süpürge var benim boyumda. Koş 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 koş. Beşik, beşik. Aha. Uyan. Allah belanı versin. Bundan ben daha çok korkuyorum. Ye onu. Aha önüne attık bebeği. <laughs> Ne oldu oğlum? Ne oluyor oğlum? Oyun mu bitti? <laughs> Piçin tipine bak ya. Oha oğlum o büllük ne? 10 kilometre mi? Sen bir de spor mu yapıyorsun lan? Aa, oyun bitti. Bu kadar mıydı oyun? Yani güzel ama çok kısa oyunmuş. Bir 5-6 dakika oynanırmış ya. Çok kısa oldu. Ya da ben mi hızlı bitirdim acaba? Siktir. <laughs> Neyse arkadaşlar, Allah'ın tanısı çok seviyorum. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Bye bye gençler.
O pıtı pıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pıtı pıtı karamela.